Kuracağımız bu tesis son yıllarda kamu eliyle açılan çok az sayıdaki tesisten biri aslında. Yeni fabrikalar kurmak, istihdam yaratırken aynı zamanda toprağımızın bereketini büyütmek demek. Havzalarımızın ürününü yüksek kazançla ve işleme, pazarlama ve satış aşamalarında üreticilerimize destek olarak hazırlayabilmek en temel amacımız. Tesisimiz İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin tarım destekleri konusundaki çalışmalarını bir üst aşamaya taşıyacak. Dahası fabrikamızda yüz kişi istihdam edilecek. İzmir Büyükşehir Belediye'miz bu fabrikada işlenecek sütle üreticilere alım ve satım garantisi verecek. Baysan eliyle üreticilerimizden alım garantili şekilde ürünlerimizi aldıktan sonra işleyecek, paketleyecek, pazarlama ve satışını da birlikte yapacağız. İzmir Büyükşehir Belediyesi köylü milletin efendisidir dedirtene kadar tarım konusunda çalışmaya devam edecek.